Unutma. Tamam. Aferin, aferin. Hadi kolay gelsin.
Anne, bak ben bilim adamı falan değilim ama galiba bu para insanın karakteri üzerinde bazı etkiler yapıyor.
Ay oğlum! Ne yapıyorsun?
Hangi filme girsek acaba? Bayağı güzel filmler var vizyonda, değil mi?
Evet, bazen vizyona bütün güzel filmler aynı anda giriyor.
Hmm. James Bond filmi var. Ama ben bu yeni James Bond'a pek ısınamadım. İngiliz'den çok Rus tipi var adamda.
<laughs> Değil mi?
Başka? Eve Dönüş. İlginç bir dönem filmine benziyor.
Bence de.
Your file shows no trace of
Bak ne diyeceğim. Ben vizyondaki filmler hakkında az çok bilgi sahibiyim. Bence Hokkabaz'a girelim, ne dersin?
Olur tabii. Niye olmasın? Demek bütün filmler hakkında bilgi sahibisin.
<laughs> Yani yanlış anlama, sinema dergileri okuyorum. Yoksa korsan falan aldığımı düşünmeni istemem. Her şeyin orijinalini severim.
Evet, ben de öyle. Emeğe saygı duymak gerekir, değil mi?
E, hadi o zaman bilet alalım.
Tamam.
Sermet Kaptan'dan bize hiç beklemediğimiz bir miras kaldı. O yüzden bu parayı onun istediği şekilde harcamalıyız.
Bana oyuncak alacak mısınız?
Alırız Nazlıcığım. Çünkü Sermet Kaptan bana gerçek zenginliğin sevgi olduğunu gösterdi.
Buyurun küçük hanım. Başka bir şey ister misiniz?
Çekilebilirsin. Ben de paranın bana kalan kısmını Sermet Dede'ye yakışır bir şekilde harcayacağım.
Bütün servetinizi kimsesiz çocuklar için harcadığınız doğru mu Leyla Hanım? yirmi çocuğu evlatlık aldığınız ne zaman açıklayacaksınız?
Yorum yok arkadaşlar. Bunlar her zenginin yapması gereken iyilikler. Lütfen bunları yazmayın.
Ben yoksul çocuklara bir sürü hediye alırdım.
Hadi kızlar, hadi biraz acele edin.
Çok duygusal bir filmdi değil mi? Hiç bu kadarını beklemiyordum.
Bence hem duygusal hem de çok komik bir filmdi. Hele finali çok sürpriz oldu değil mi?
Evet, yani o kadar çok duygulandım ki bir ara gözyaşlarımı tutamadım.
İtiraf etmek gerekirse ben de çok duygulandım.
Bence aşkı kalbinde hisseden herkes aşkın dağlara taşlara değil de sevdiği insana söylemeli değil mi?
Evet, bence de.
Abi, güzel ablama çiçek almak ister misin? Çiçekleri çok güzeldir.
Ver bakalım. Al.
Ya abi.
Bu çiçeği sana verirken bir gerçeği de bilmeni istiyorum Selena.